Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bire canlı çiçek mini saksıda kaktüs gelecek. Ee, evet, fiyatı yedi doksan beş. Böyle küçük saksı, üzerinde kalp şekilleri var. Farklı türlerde kaktüsler gelecek yirmi Nisan Perşembe günü. Evet arkadaşlar, kaktüsler hakkında bilgi vermek istiyorum. Kaktüsler suyu pek fazla sevmeyen türlerdir. Açık hava bitkileridir. O hava sirkülasyonunu e, hissetmek isteyen bitkilerdendir. Böylelikle gelişimi oldukça hızlı olacaktır ve marketlerde gördüğünüz o minik e, kaktüsler kocaman büyük kaktüsler olacak ve saksıyı doldurup taşıyacaklardır. Kaktüsler e, güneşi seven bitkilerdir. Dikenli ve dikensiz olarak ayrılıyorlar. Sukulentler de bir kaktüs çeşididir aslında. Böyle evet arkadaşlar, yirmi Nisan Perşembe günü canlı çiçek kaktüs yedi doksan beş liraya A yüz birlere gelecek. Hoşça kalın.